Alerjik riniti olan hastalarımız düzenli ilaç kullandıkları halde bazen özellikle mevsim geçişlerinde ataklar yaşıyorlar. Böyle bir atak olduğunda durum alerjik rinitin bir üst level'ına geçmiş olabiliyor. Bu hastamızda olduğu gibi düzenli olarak alerjik rinit ilaçlarını alıyor. Ancak özellikle son bir haftadır koku alma duyusu tamamen kaybolmuş, burun geniz akıntısı, kullanmış olduğu spreylere rağmen burnun hiç açılmaması dört dörtlük akut sinüzit olduğunu görüyoruz. Akut sinüziti tespit edebilmemiz için illaki hastalarımızın görüntüleme, tomografi veya film çekilmesine gerek yok. Bu gördüğünüz akıntıyı görmek, sinüslerin ostiumundan gelen bu pürülan akıntıyı görmek zaten hastamızın akut sinüzit olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla mutlaka bu durumda antibiyotik tedavisi vermemiz gerekir hastamıza. Ateşi olmadığı halde, çünkü sinüzit enfeksiyonunda, akut sinüzitte çok ciddi ateş olmaz hastalarımızda. Tedavisini planlayacağız. Böyle durumlarda nadiren de olsa hastalarımızda kortizonlu iğneyi tercih edebiliyoruz. Şimdi tedavimizi planlayalım.